İrem Abla.
Merhaba, herkese merhaba. Bugün sizlerle doğayı ve doğadaki hayvanları keşfedeceğiz. Ben doğayı çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Hadi o zaman öğrenmeye başlayalım. İlk durağımız denizin altı. Siz hiç deniz gördünüz mü? Hmm, peki denize yüzmeye gittiniz mi hiç? Hadi o zaman denizin altına dalalım ve birlikte keşfedelim. Ben denize dalmaya hazırım. Hadi dalalım. Denizin altı ne kadar da güzel. Acaba hangi hayvanları bulacağız burada? İşte bir tane gördüm. Bu hayvan ne bilen var mı? Bu hayvan balık. Balık. Balığın rengi ne renk? Kırmızı. Evet. Kırmızı balık denizde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Hadi biz de balık gibi yüzelim mi? Hadi hayvanları keşfetmeye devam edelim. Bir hayvan daha görüyorum. Bu hayvanın adını bilen var mı? Evet, bu bir ahtapot. Peki ahtapotun rengini söyleyebilir misiniz? Doğru bildiniz. Mor. Mor ahtapot. Hmm, ahtapotun ne kadar çok ayağı var öyle. Hadi kaç tane ayağı varmış birlikte sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İnanamıyorum. Ahtapotun Sekiz tane ayağı varmış. Bu çok fazla ayak değil mi? Bu hayvanı daha önce gören var mı? Bu hayvanın adı deniz kaplumbağası. Peki bu hayvan hangi renk? Evet, yeşil. Doğru bildin. Yeşil bir deniz kaplumbağası. Sırtındaki kabuğu görüyor musun? İşte kaplumbağalar o kabuğun içinde saklanırlar. Hmm. Bu hayvanın ne olduğunu bilen var mı? Bu bir deniz anası. Peki hangi renk deniz anasını bulduk biz? Pembe. Pembe bir deniz anası bulduk. Kafasının altındaki püskül gibi şeyleri gördünüz mü? Ne kadar da değişik bir hayvan bu böyle. Ah! Bu hayvanı tanıyan var mı? Vay canına. Bu hayvan bir balina. Mavi bir balina. Görüyor musun? Balina ne kadar da büyük. Ben balinanın yanında küçücük kaldım. Balina kocaman, ben küçücük. Balina büyük, ben küçüğüm.
Denizin altında yüzmek beni çok acıktırdı. Siz de acıktınız mı? Hadi karaya çıkalım ve biraz yemek yiyelim, olur mu? Hadi karaya gidiyoruz. Denizin altında olmak çok heyecan vericiydi. Bir sürü hayvan gördük. Hepsi de çok güzeldi. Denizde yüzmek çok eğlenceli ama bir o kadar da yorucu. Şimdi enerjimizi toplamak için bir şeyler yemeliyiz. Hmm. Evden çıkmadan babam bana bir sepet vermişti. Hadi bakalım sepetin içinde ne var? İşte sepetim. Acaba benim için hangi yemeği koydu babam? Bakalım mı? O zaman sepette hangi yemek var bakalım. Yaşasın! Babam benim için bir elma koymuş. Hadi elmayı yiyelim. Hmm, çok lezzetli. Artık karnım doyduğuma göre yeni keşiflere hazırım. Hadi biraz da karayı keşfedelim, olur mu? Karadaki hayvanları bulalım. Acaba nelerle karşılaşacağız? Hadi ormandaki hayvanları bulalım mı? Bu hayvanı bilen var mı? Bu hayvanın adı fil. Evet, doğru bildin. Bu bir fil. Fillerin uzun hortumları vardır. Kocaman kulakları vardır. İncecik kuyrukları vardır. Merhaba fil. Bu uzun Hayvanın adını bilen var mı? Acaba neydi? Evet, bu bir zürafa. Zürafaların boynu nasıldır? Uzun. Peki bacakları nasıl? İnce. Uzun boyunlu, ince bacaklı zürafa. Bu hangi hayvan? Bu hayvanın adı aslan. Aslanın saçlarını gördünüz mü? Onlar aslında aslanın yelesi. Hadi biz de aslan gibi kükreyelim mi? Rawr. Aferin. Bu hayvanın adını bilen var mı? Bu bir maymun. Maymunlar dalda nasıl tutunuyorlar? Uzun kolları sayesinde. Bir de uzun kuyrukları sayesinde. Maymunların uzun kolları ve uzun kuyrukları vardır. Bu sayede dallarda sallanabiliyorlar. Bu yeşil hayvanın adını biliyor musunuz? Bu hayvanın adı yılan. Yeşil bir yılan. Biliyor musun? Yılanların kolları yoktur. Sürünerek hareket ederler. Kolları olmamasına rağmen ağaçlara tırmanabilirler.
Uh, ormanda dolaşmak çok yorucuydu. Hadi biraz mola verelim mi? Uh, biraz üşümüş hissediyorum. Sanırım hava biraz soğudu. Üşümemek için ne yapmalıyım? Evet, bir mont giyebilirim üstüme. İşte montum burada. Hadi montumuzu giyelim. Önce sağ elimizi montun sağ tarafına geçirelim. Merhaba. Şimdi sol elimizi montun sol tarafından geçirelim. Merhaba. Oldu mu? İşte montumuzu giydik. Son olarak fermuarımızı kapatalım. İşte hazırım. Artık montumu da giydiğime göre havaya çıkmaya hazırız. Bakın ben nereye geldim? Gökyüzündeyim. Bulutları görebiliyorum. Çok yüksekteyim. Yaşasın. Bu uçan hayvanların adı ne? Bunlar martı. Ne kadar da çok martı var. Kaç tane martı var sayalım mı? Bir, iki, üç, dört ve beş. Beş tane martı varmış. Martılar nasıl ses çıkarıyorlar? Bu uçan sarı renkli hayvanların adını bilen var mı? Hmm. Bunlar arı. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye bağırır. Hadi burada kaç tane arı varmış? Birlikte sayalım mı? Bir, iki, üç ve dört. Dört tane arı varmış.
Rengarenk uçan hayvanlar görüyorum. Bu hayvanların adı neydi? Evet, doğru bildin. Bunlar kelebek. Kelebek. Hmm, kaç tane kelebek var burada? Hadi sayalım. Bir, iki, üç. Üç tane kelebek varmış. Sen daha önce hiç bu hayvandan gördün mü? Bu hayvanın adını biliyor musun? Bu hayvanın adı leylek. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Peki burada kaç tane leylek var? Bir, iki. İki tane leylek varmış. Leyleklerin gagası nasıl? Uzun. Uzun gagaları var leyleklerin. Hmm. Bir de uzun bacakları var. Uzun gagaları, uzun bacakları var. Bu hayvan hangi hayvan? Bu hayvan bir papağan. Rengarenk papağan. Peki burada kaç tane papağan var? Bir tane. Bir tane papağan var. Biliyor musun? Bazı papağanlar konuşabiliyor. Sen hiç konuşan papağan gördün mü?
Sanırım hava kararmak üzere. Saat geç oldu. Hadi aşağıya inelim, olur mu? Aşağıda görüşürüz. Bugün harika şeyler öğrendik. Hadi bir oyun oynayalım mı? Ah, bu ses, bu ses hangi hayvana ait? Hatırladınız mı? Evet, bu filin sesi. İşte fil orada. Peki maymunlar nasıl ses çıkarıyordu? Bana maymun taklidi yapabilir misin? Aferin. Bu çok güzel bir maymun taklidiydi. Bu hangi hayvanın gölgesi olabilir? Hmm. Hangi hayvana benziyor bu? Doğru bildin. Bu bir ahtapot. Mor ahtapot. Hadi şimdi de eşleştirme oyunu oynayalım. Buradaki hayvanların gölgelerini bulalım. Hmm. Önce bu hayvandan başlayalım. Bu hayvanın gölgesi acaba hangisi? Hmm. Bu bir balina. Hadi balinanın gölgesini bulalım. Hmm. Hadi bana balinanın gölgesini gösterebilir misin? Aferin sana. Doğru bildin. Hadi balinayı gölgesiyle eşleştirelim. Balinayı alalım. Gölgesine koyalım. Aferin. Şimdi sırada bu hayvanı bulalım. Bu hayvanın adı neydi? Bu bir kelebek. Pır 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 kelebek. Hmm. Bu gölgelerden hangisi kelebeğin olabilir? Hadi bana kelebeğin gölgesini gösterebilir misin?
Evet, doğru söylüyorsun. Kelebeğin gölgesi burada. Hadi kelebeği gölgesiyle eşleştirelim. Kelebeği alalım. Gölgesine koyalım. Aferin. Şimdi bu hayvanla devam edelim. Bu hayvan hangi hayvandı? <laughs> Evet, bu bir aslan. Wow. <laughs> Hadi aslanın gölgesini bulalım. Hmm, hangisi aslanın gölgesi? Hadi bana göster. Evet, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım aslanı gölgesine koyalım. İşte bulduk. Hmm, son bir hayvanımız kaldı. Bu hayvanın adını bilen var mı? Hmm, bu bir deniz anası. Deniz anası ne kadar da değişik bir hayvan. Hmm, o zaman deniz anasının gölgesi hangisi olabilir? Son gölgemiz kaldı. Hadi deniz anasını da gölgesine koyalım. Aferin. Hepsini doğru bildiniz. Bravo size. Bugün çok eğlenceliydi. Bir sürü yeni hayvan tanıdık. Doğada gezintiye çıktık. Sizinle gurur duyuyorum. Hepiniz çok zeki çocuklarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İrem Abla.